Efendim merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası F E D faizi yükseltince Türkiye'de yeni ev satışlarında yaklaşık yüzde on yedilik bir gerileme olmuş. Şimdi bu kaçınılmaz bir şey. Neden? Zira Erdoğan Türkiye ekonomisini dolara endeksledi. Bunu nasıl yaptı? Kur korumalı mevduat hesaplarıyla birlikte sizi dolar üstünden garanti altına aldı. Yani Amerika'da ekonomi sıçradığı zaman Erdoğan da sıçrıyor. Amerika'da işte normalleşme olduğu zaman Erdoğan o akşam birazcık daha rahat uyku uyuyor. Bu verdiğim rakam son dokuz yılın en sert düşüşü. Bu kaçınılmaz olarak diğer sektörlere de yansıyacak. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü Türkiye bir otomotiv sektörü değil. Türkiye'nin lokomotif sektörü işte bilim teknolojileri, bilimsel iletişim teknolojileri vesaire değil. Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden bir tanesi inşaat ve inşaattaki bu sert düşüşü kademeli olarak diğer sektörlerde de göreceğiz. Ve hemen H S B C doların sene sonu tahminlerini revize etti. Beklentisini on yedi nokta beşe çıkarttı. Yani enflasyonu durdurabilmek için kuru tutarak enflasyonu düşüreceğini vaat etmişti bize ekonomist Erdoğan. Kuru da tutamadı, enflasyonu da düşüremedi. Şu anda ne biliyor musunuz? İpte oynayan jonglör dengesini kaybettiği zaman tabaklar bir bir düşmeye başlar ya, ağır çekimde şu anda ipte oynayan ekonomist jonglörün dengesini kaybettikten sonra etrafa saçılan tabakları izliyorsunuz. Sadece içinde olduğunuz için ve zaman sizin için sorunlu bir şekilde aktığından dolayı bunu ağır çekimde görüyorsunuz. Birazcık dışarıdan bakanlar e, ülkenin sene sonunda başına neler gelebileceğini görebiliyor. Zaten birkaç haftadır size kurdan dolayı bazı uyarılar yapıyorum. Kurun tekrar patlama yapacağını, patlamaya geçeceğini söylüyorum. Erdoğan doların köpüğünü aldık, bir hamleyle doların köpüğünü aldık demişti. Görünen o ki dolar ekonomist Erdoğan'ın ekonomist derinliğinin köpüğünü almış durumda. Rezervler tükendi. Kendisini başarılı gösterebilmek için rezervlerdeki bu ülkenin tüm birikimlerini T L'ye çevirerek kendilerini başarılıymış gibi gösterdiler ve aslında bu finansal krizi, ekonomik krizi değil, finansal krizi çok ciddi bir şekilde ötelemeyi başardılar. Bir sonraki adım neydi? Kapı kapı gezip swap aradılar. Anlaşma yapalım, garanti verelim, bize işte ödünç para verin, bizle swap yapın. Bu uğurda Cahit Özkan'ın başını yediler. Yarım ağız bir şeyler söyledi Birleşik Arap Emirlikleri'ne diye.
Hemen kellesini götürdüler. Neden? Çünkü nakit, cash is king. Şu anda nakit o kadar önemli ki Erdoğan için. Şu an paraya, masaya parayı basıp Erdoğan'ın çevresindeki adamlardan alaşağı edebileceğiniz tek bir tane aktör yok. Basacağınız parayla doğru orantılı. Ben de çok büyük bir tahminde bulunuyormuşum gibi bir şey söylüyorum şimdi. Erdoğan'ın çevresinde paha biçilemeyecek, <laughs> parayla alınamayacak çok kıymetli dehalar varmış gibi şey diyorum, tahminde bulunuyorum. Parayı basan, nakiti koyan. Yani Cahit Özkan kaç para? O arada gitti yani. Hiç e, nakit akışıyla mukayese edilmeksizin gitti. Tedbiren gitti. E, enflasyon oranlarını size mukayeseli olarak vereceğim. Bakın, Türkiye'de resmi enflasyon yüzde altmış dokuz nokta dokuz, yüzde yetmiş değil. TÜİK çok seviyor Erdoğan'ı, yüzde yetmiş bile diyemiyor. Gayri resmi enflasyon yüzde yüz onun çok üstünde, yüzde yüz yirmiye yakın. Şu anda savaş içinde olan, her gün cepheye asker yığınak yapan, bomba atan Rusya'nın ve izolasyon altında olan, tüm Batı'nın izolasyonu altında olan Rusya'nın enflasyonu on yedi nokta sekiz. Şimdi diyebilirsiniz ki ya hani Rusya'nın rezervleri var, değil mi? Doğalgaz rezervleri var, iyi kötü petrolleri var. Orayı çok fazla etkilememiş olabilir. Peki saldırdığı Ukrayna'ya bakalım, onların rezervleri yok. Ukrayna'nın enflasyon oranı yüzde on altı nokta dört. Yani şöyle söyleyeyim size, Erdoğan kendiyle savaşıyor. Erdoğan da yel değirmenleriyle savaşıyor. Onun için enflasyon bu kadar yüksek. Erdoğan bilime karşı savaşıyor. Akademik verilere karşı savaşıyor. Akla karşı savaşıyor. Onun için bu en ağır bedeller ödenen savaş. Yani cephe savaşının bile mantıki bir izahı var ama akla karşı, bilime karşı, entelektüel birikime karşı verilen, yapılan savaşın hiçbir izahı olmadığı için, yani kusurlu da olsa işleyen bir demokrasiyi despot bir tek adam rejimine evirmenin bedelini ödüyorsunuz. Şimdi bunu keşke ayırabilsek. Keşke desek ki Erdoğan'ı destekleyenler bu bedeli iyi ki ödüyorlar. Ama bu ülkenin gençleri, aklı başında insanları muhalefet edebilmek için canını dişine takanlara bakıp içimiz paramparça oluyor. Yoksa gerçekten, bakın yanlış anlamayın beni. Yoksa gerçekten Erdoğan'ı destekleyen bu seçmen kitlesi çok daha ağır ekonomik imtihanları hak ediyor. Zira okumayan, araştırmayan, bunu tekerleme gibi söylüyorum ama söyledikçe kıymetsizleşecek diye endişe ediyorum. Yani okumamak, araştırmamak, ilgilenmemek ne kadar büyük bir fecaat. Bir ülkenin entelektüel seviyesi, okuma seviyesi, eğitim seviyesinin yerlerde sürünüyor olmasının bedelini ödüyorsunuz. Çok kötü bir eğitim sisteminin, çok kötü bir medya sisteminin, İşte kendini güce satmış bir yargı sisteminin bedelini ödüyorsun. Keşke bu bedeli sadece oy verenler ödese ki onlar daha az bedel ödeyerek bu süreci atlatıyorlar. Çoluk çocuklarına kadrolar veriliyor. İyi kötü aile, büyük aile kendini dengeleyebiliyor. Ama akıla karşı, bilime karşı savaş açmış Erdoğan rejiminin ortaya koyduğu performansın bedelini tüm millet ödüyor. Çok daha acısı ne biliyor musunuz? Doğmamış çocuklarınız, torunlarınız bu bedelleri ödeyecekler. Bugün alınan yanlış kararların ve işte saçılan yok pahasına ona buna yandaşa o işlemeyen yatırımlara saçılan paraların, borçlarının, faizlerinin faizlerini torunlarınız bile ödeyip hepinize rahmet okuyacaklar. Öyle bir okuyacaklar ki kulaklarınız çınlayacak. Ama bilime karşı, akla karşı savaş açan iktidarı yerden yere vururken başkanlıkta gözü olan Kılıçdaroğlu'na laf etmeden geçmememiz gerek. Zira bugün çıktı dedi ki her bir muhtara K P S S sınavında başarılı olanlardan yardımcı personel vereceğim. Bu mu? Bu mu çözüm önerisi? Yani sizin çevrenizde ne kadar yetişmiş ekonomist var? Ben şahsen tanıdığım aktörler var çevrenizde. Akademik yayınlarını takip ettiğim, okuduğum, ilgiyle popüler makalelerine baktığım. Bu mu çözüm önerisi muhalefetin? Yani Türkiye ekonomisini K P S S kazanan çocukları muhtarların yanına yamak olarak mı atayıp kurtaracağız? Şunu söyleseniz bile karşılığı var. Bakın biz bir kalemde yüz bin öğretmen atayacağız. Bunun kısmen bir karşılığı var. Muhtarlık ne ya? Dünyada muhtarlık mı kaldı? Herkes tüm evrakları online alıyor. Biz muhtarlığı kaldıracağız deyin mesela. Devrim yapacaksanız bunu yapın. Bu can acıtır, bu başka işsizleri getirir ama gelecek kuşaklara çok daha güçlü bir ekonomi işleyen bir devlet bırakırız. Muhtarlık ne ki? Yanına bir de K P S S kazanmış yardımcı atayacağız. Yani muhalefeti eleştirmeme kararı aldım şu dönemde. Ama öyle bir şeye geliyoruz ki, öyle bir noktaya geliyoruz ki dokunmadan geçersek iktidar hususunda, iktidar cephesinde yaptığımız eleştiriler havada kalmış, bizi sadece iktidarı eleştirmek üzere aklını işleten adamlar olarak görebilirler. Enteresan bir şeyi yorumlayacağım size. Gücümü toplayarak söylüyorum bu cümleyi çünkü sizlerden de tepki geleceğini bildiğim için. NATO'ya posta koydu Erdoğan ve Bahçeli ona destek olabilmek için dedi ki gerekirse NATO'dan çıkmayı göze alarak devam edelim. Bakın arkadaşlar, bazılarınızın hoşuna gidiyor olabilir Erdoğan'ın böyle at pazarlığı yapar gibi NATO üyeleri üstünden işte elime düştüler her vetoda. Her vetoda bir pazarlık, her vetoda şunu isterim. Bakın böyle yaparsanız yarın NATO'ya çok ciddi bir şekilde ihtiyacınız olduğunda onlar da sizle pazarlık yapar. Burası ya içinde olursun ya dışına çıkarsın. İçindeymiş gibi Dışında hareket edersen oranın felsefesine aykırı hareket etmiş olursun. Bakın Batı medyasında Türkiye'siz yolumuza devam edelim. Yani İsviçre'yi, İsveç'i düzeltiyorum, Finlandiya'yı alalım mı almayalım mı tartışmıyorlar. Diyorlar ki Türkiye'yi atalım mümkünse. Mümkünse Türkiye'yi atalım. Şimdi bu tür kuruluşlar değerler üstünden işleyen kuruluşlardır. Aynı değerleri paylaşmıyorsanız sizin için sahaya inmezler, sizin için risk almazlar, sizin güvenliğiniz için destek vermezler. Dahasını söyleyeyim, altyapınıza alabileceğiniz çok önemli teşvikleri sizlerle paylaşmazlar. Bir ailenin içindeysen o ailenin şartlarına göre hareket edersin. Yok o ailenin içinde değilsen kendi önüne, kendi yoluna bakar çıkar gidersin. Hem içinde hem dışında olunmaz. Şimdi bunu gördükten sonra baktım bazı sol sosyalist entelektüeller şaşkına döndüler. Neden? Yahu Bahçeli ile aynı safta kaldılar. O kadar bir NATO karşıtlığı, o karşıtlık üstünden ucuz söylem, ucuz işte yorumlar yapmak varken bir baktılar, aa Bahçeli ile aynı safa düştük. İşte toparlamaya çalıştılar. Onlar da bu tür tartışmalar çok sağlıklı değil falan demeye başladılar. Bunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Uluslararası kurumlar Türk dış politikasının başat aktörlerindendir ve geleneksel Türk dış politikası evrensel değerlerle eşgüdümlü olarak hareket etmeye çalışan bu kurumlarla harmonik bir şekilde e, yol almaktadır, vuku bulmaktadır. Şimdi birkaç satır Kılıçdaroğlu'nun yaptığı, dün yaptığı açıklama ifşaat üstüne söylememiz gerekiyor. Bir şekilde her şey bu adamların eline geçiyor e, imajını vermek muhalefetin elini güçlendiren bir şey. Açılan rakamlar, işte kullanılan enstrümanlar, dosyanın içeriğinden çok daha ürkütücü bir şey var. Bakın dün dört nala koşar adım hepsi A Haber'in yayınında, canlı yayında aldılar soluğu. Neden? Yani madem sadece bir vakıf, iş o değil. Şundan korkuyorlar. Daha ne gelir? Bir en çok korktukları şu: otoriter rejimlerde kaçacaklar e, algısı yayılırsa, bürokrasinin içine bu algı yayılırsa yapı çil yavrusu gibi dağılır. Neden biliyor musunuz? Çünkü karşınızda bir yapı yok, bir kurum yok, bir parti yok. Erdoğan karizması üstüne inşa edilmiş despotik bir rejim var. Ona olan güven de sarsılırsa bürokratlar kendi telaşelerine düşerler. Mesela şöyle bir şey olsa, Küba'da, Çin'de bir siyasetçi kaçacak denilse orada güçlü parti var, güçlü kurumlar var, rejim güçlü, otokratik, totaliter bir rejim yoluna devam eder, yapı dağılmaz. Ama Türkiye öyle değil. Türkiye Erdoğan'ın üstüne yıkılmış bir fotoğraf var ve bürokrasi şöyle diyor. Ne yapar yapar, reis ne eder eder, Durumu kurtarır, buradan çıkar. Bu ne zaman dağılacak biliyor musunuz? Bu açıklamalar yapıldığında değil. Altılı masa seçimi yüzde yüz kazanabilecek adayı ortaya koyduğu gün siz A K P o zaman A Haber'e nasıl koşuşuyor, nasıl üşüşüyor o zaman göreceksiniz. O zaman darmadağın olacaklar. O zaman bürokrasinin şalvarına ateş düşecek ve fır fır dönecekler Ankara'da. Herkes nasıl kurtuluruz, şimdi ne yapacağız, işte arşivlerde neleri temizlememiz gerekiyor gibi gibi e, dertlerin, tasaların peşine düşecekler. Bu kaçınılmaz. Ama Kılıçdaroğlu bu tür ifşaatlara eline geçtikçe devam etmeli. Bunlar tabii el artırarak devam etmeli ve bunları P R için değil de gerçekten Türkiye'de bürokrasi üstünden özellikle seçimlerin askıya alınabileceği bir süreci ortadan kaldırıp kitlelerin huzur içinde, güven içinde sandığa gidip netice alabileceği bir süreci kurgulamak için yapmalı. Bunun için yaparsa etkili olacak. Kendi şahsi P R'ı için yapmaya kalkarsa etkili olmayacak. Etkili olmayacağını göreceksiniz. Onun için Kılıçdaroğlu bu dili kullanmalı. Türkiye dilini kullanmalı. Kurumlar, demokrasi ve değerler dilini kullanmalı. Birinci tekil şahıs dilini kesinlikle kullanmamalı. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.